Ah, Atlas'ta çektiğim yiğit akıncı. Dönmedin geriye bunca yıl oldu. Gözlerim yollarda, ruhumda sancı. Elimde güllerim buruşup soldu.
Gezdiğim her yerde hepsini sordum. Şimdi gelir diye hayaller kurdum. Günler geçip gitti, bekleyip durdum. Bir nafaka sinem boşalıp doldu. Yer dizgini artık şahlansın atın. Gel ki vaat edilen günler pek yakın. Ufukta bahar var, unutma sakın. Zulmet silindi, her taraf nur oldu. Ger dizgini artık şahlansın atın. Ger ki vaat edilen günler pek yakın. Ufukta bahar var, unutma sakın. Zulmet silindi, her taraf nur oldu. Atlas'tan çekken yiğit akıncı. Dönmedin geriye bunca yıl oldu. Gözlerim yollarda, ruhumda sancı. Elimde güllerim buruşup soldu. Gezdiğim her yerde hep seni sordum. Şimdi gelir diye hayaller kurdum. Günler geçip gitti, bekleyip durdum. Bir nafakan sinem boşalıp doldu. Ger dizgini artık şahlansın atın. Gel ki vaat edilen günler pek yakın. Ufukta bahar var, unutma sakın. Zulmet silindi, her taraf nur oldu. Zulmet silindi, her taraf nur oldu. Oldu, oldu, oldu. Ger dizgini artık şahlansın atın. Gel ki vaat edilen günler pek yakın. Ufukta bahar var, unutma sakın. Zulmet silindi, her taraf nur. Zulmet silindi, her taraf nur oldu. Oldu, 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 oldu. Ger dizgini artık. Ger dizgini artık. Ger dizgini artık. Ger dizgini artık. Oldu, oldu.